Güzel bir yalı buldum ama karşıda. Ay yok, içi çok eski bunun. Geçelim. Aa, bir villa görmüştüm geçen, dur onu bulayım.
Günaydın.
Kahvaltıya gelmeyince hastasın sandım, korktum.
Gördüğün gibi gayet iyiyim. Ne o, bilgisayar da masaya gelmiş?
Sana balayına çıkacağımız geminin resimlerini göstereceğim ama şimdi ev ilanları sayfasındayız. Hah, bak şu villaya. Şu da güzel ama bahçesi küçük görünüyor.
Ben sizin yerinizde olsam şık bir apartman dairesi düşünürüm.
Olmaz. Süleyman efendileri de alacaklar ya yanlarına, sığamazlar.
Bugün bir ara evlere de bakarız istersen.
Bilemiyorum ki. Holdingdeki duruma bağlı.
Nihal, Behlül'ü nasıl değiştirdiğinin farkında mısın? Nerede nişandan önceki Behlül, nerede bu? Sorumluluk sahibi oluverdi birden.
Nihal birçok şeyin farkına varmamı sağladı.
Riva'daki taş evi ne yapacaksın?
Ay sahi Behlül, ne olacak orası? Ay öyle güzel bir ev ki. Bir hafta sonu gidelim mi beraber? Bayılırsınız. Şahane manzarası var.
Bir sürü de kötü anısı var. Boşaltacağım zaten orayı da.
Dursun bence, çok güzel ev. Evlendikten sonra şehirden bunaldıkça kaçarız arada.
O evden çok soğudum Nihal. Kapısını bile açmak istemiyorum artık. Geç kalıyorum. Gideyim ben artık. Bay bay bir tanem.
Güle güle canım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ya yazık olacak. Aslında öyle güzel bir ev ki görseniz.
Bihter biliyor, gitti ya oraya. Ay bakma öyle. Nihal'in bilmesinde fayda var bence.
Günaydın. Ne o? Bakmıyorsun yüzüme, yine mi bozuştuk?
Hiç barışmadık ki yine bozuşalım.
Sana söz verdiğim için beraber değilim Nihal'le. Ona gerçekten değer verdiğim için. Onu sevdiğim için birlikteyim. Zamanla anlayacaksın bunu Beşir. Rahat ol.
Yani bütün kıyamet o ceza makbuzundan koptu zaten. Bihter'in oraya gittiği trafik cezası yüzünden anlaşıldı.
Anne sus lütfen, Nihal'i üzme.
Hilmi Önal doğru mu söylemiş yani? Sen gerçekten gittin oraya.
Söyle Bihter, anlat. Yoksa Nihal de seni yanlış anlayacak.
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum artık.
O zaman ben söyleyeyim. Bihter oraya tamamen seni korumak adına gitti. Behlül'ün orada biriyle buluştuğundan şüpheleniyordu çünkü.
Ne saçmalık. Behlül'le aramızdakileri bile bile nasıl şüphe ettin ondan?
Hayatta hiç kimseye gözü kapalı güvenme Nihal. Behlül'ün senden önce neler yaşadığını biliyorsun. Kaç kişiyi birden idare ederdi, yalan mı?
Onlar geçmişte kaldı hep. Behlül eski Behlül değil artık.
Canım, hepimizin dileği o zaten. Ama Behlül hala kapalı bir kutu bence.
Benim için değil. Çok iyi tanıyorum ben onu, inanıyorum. Eminim sevgisinden.
Bihter de bundan emin olmak için gitti işte o eve.
Sana iyilik yapayım derken başıma iş açtım. Yeter ama kapatalım bu konuyu gerçekten. Hatırladıkça sinirim bozuluyor.
Peki ne oldu orada?
Kapatalım dedim Nihal lütfen.
Birini gördün mü yanında?
Hayır.
Lütfen söyle. Gördün mü?
Görmedim. Behlül'ü de görmedim. Gittiğimde yoktu orada. Bundan haberi de yok zaten. Hiç konuşmadık bu konuyu.
Olmasın da zaten. Sakın Nihal, sen de söyleme. Bihter seni korumak adına uğraşırken yeteri kadar hırpalandı. Bir de bu sorun olmasın. Katya, çayları içeriz artık.
Hemen getiriyorum.
Ben istemiyorum, çıkacağım birazdan.
Peki efendim.
Benim söylediklerim yüzünden mi kalkıyorsun hemen?
Yo. Doktor randevum var. Sonra gelinlik bakmak için moda evine de gideceğim. Çok işim var ondan.
Yüzün düşünce birden ben de bozuldun sandım.
E bozuldu tabii. Üzdün kızı. Ne alemi vardı şimdi bunları anlatmanın?
Yo, bildiğim iyi oldu.
Ama eski Behlül'ü hatırlatman hoş olmadı.
Ben yanlış bir şey yapmaması için uyardım sadece.
Ne diyorsun? Yakında evleniyor onlar.
Ben de onun için endişeleniyorum ya zaten. Benden sana tavsiye Nihal. Behlül'den iyice emin olmadan nikah masasına oturma.
İnanmıyorum, bunu siz mi söylüyorsunuz? Destekliyordunuz halbuki.
Destekledim evet. Ama böyle apar topar evlenin demedim. Ben bile Çetin'den biraz zaman istedim. Evlilik bu, şakaya gelmez. Enine boyuna ölçüp biçmeden, çok iyi düşünmeden olmaz.
Biz mantık evliliği yapmıyoruz Firdevs Hanım. İnsanın sevdiğiyle evlenmesi başka bir durum.
İşte bu.
Kaç kişiyi tanıdın? Kaç kişiyi sevdin ki hayatında? Nasıl mukayese edebiliyorsun? Hadi Behlül'ü bırakalım bir kenara. Kendinden ne kadar emin olabiliyorsun?
İkimizden de eminim ben. Çok mutlu olacağız biliyorum.
Bu hepimizin arzusu. Yanlış anlama.
O zaman sen de daha fazla konuşup da kızın kafasını karıştırma. Anneme bakma sen, bozma moralini.
Bozmuyorum zaten. Ben çıkayım artık. Gideyim bir an önce kurtulayım şu alçıdan. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Nihal'cim, senin iyiliğin için söyledim. Kızmadın bana değil mi canım?
Ne münasebet canım. Tabii ki kızmadım.
Ne yapıyorsun? Birden yüklenilir mi bu kadar? Dikkat çekiyorsun.
Sen benden yardım istedin mi istemedin mi?
İstedim. Ama sen de böyle dan diye girdin olaya.
Karışma işime. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum ben. Bu evlilik olmayacak dediysem olmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.